Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir duyuruyla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi ben Minecraft'ı yükledim. Tek kalan şey kaldı. Şimdi <coughs> ben şey yapacağım. Bir tane video programı bulabilirsem inşallah. Ama bizim verirse video programı yükleyip çekeceğim. Hadi olmadı en son çare. Şöyle telefonu şöyle tutacağım. Video boyunca böyle oynayacağım. Sonra kapatacağım falan filan. Dedi en son çare o da böyle yoksulluktan falan. Neyse işte öyle eğer şey yaparsak ve bu arada sürümünü nereden gösterebilirim, bir dakika. Şöyle söyleyeyim, en son çıkan sürümü 1.10. Lao şeyleri falan var böyle, çok değişik bir şey. <clears throat> Lao şeyleri var böyle. Ha, burada klavyemi yeni aldım. Şöyle göstereyim. Bizim eski beyaz vardı yani. Çıkıp duruyordu. Bir de fare değiştirsem bir sıralar iyi olur. Ama bu fare çok güzel. Kaç tuş var? 1, 2, 3, 4, 5. Bakayım bir dakika. <gasps> Ha, işte bunu birim bu işe yarıyor. Biri bu işe yarıyor. Diğeri çift tıklamaya yarıyor. Biri bu zaten, bunu hepiniz biliyorsunuz. Bakayım kaç tuş var? 3 öyle var. 4, 5, 6. 6 tuş varmış. Ben 5 demiştim. Neyse işte duyurumuz böyle. İnşallah çekebilirsem, Allah izin verirse çekeceğim. Hatta dolsun. Onu da göstereyim hatta siz, çok güzel bir sürprizim var. Spoiler biraz vereceğim tabi izleyenler beni. Önceden hazırlıklı olacak. Şimdi bakalım. Bekle açılsın, ben videoyu tekrar başlatacağım. Evet. Şunu bir de biraz da. Ah tamam. Dur. Şimdi tek oyunculuğu. Bakın. <gasps> Benim o dünya silinmiş. Hayır.
Neyse, yeni dünya oluştur. Şöyle başlayalım. Tipi geniş dünya, sandık açık, hile izin ver, yapılar oluştur. Tamam, yeni dünya oluştur. Tamam. Şimdi elimde ben tutarken nasıl oynayacağım? O da bir tuhaf. Yani nasıl oynuyorum lan ben? Neyse şöyle şöyle. Skinim daha yok henüz. Ha, şuradaki şey yapmak çok zor. Tek elle bir elle yapıp bir elle yapma. Şey. Çiğ somun niye veriyor? En azından pişmiş ver ki. Daha benim için kolay olsun. Daha yeni başladım. Mübarek. Mübarek. Dur şuradan hemen Game mode'a gireyim. T. Evet, büyük harf. Caps lock açık. Game mode 1. Enter. T. Tekerle de yazamıyorum ki. Ha. Şuradan şöyle şey yapayım. Bakın şey bu. 1.10'da gelen yeni bir tane blok. Bir tane daha vardı. Hatta iki tane mi ne vardı? İki tane daha falan da vardı. Şunlar yeni mi geldi? Bunları bilmiyorum. Açıkça söyleyeyim. Nerede o yeni gelen diğerleri? Dur. Lan bulamadım. Şunlar, bunlar da geldi herhalde. Kırmızı nedir taşı. Da iki tane daha vardı, onları bulamadım. Kardeş nerede onlar? İsimlerini de bilmiyorum ki. Ne bileyim, böyle yıldıza benziyorlardı zaten. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, ayağa kalkmayı unutmayın. Bu da böyle bir duyuruydu. Görüşürüz. Bay bay.